Dostlarım, ben FOXİE. Ee, bugün daha önce incelemesini yapmış olduğumuz şöyle bir Tetris var elimizde. Bunu televizyona bağlamak için ne yapıyoruz? Öncelikle televizyonda A V'yi açıyoruz. Kendi içinde şöyle şey çıkıyor. Şu ucu Tetris'imize takıyoruz. Güzelce taktım. Şimdi bunu eski televizyonlara takmak için tasarlanmış ama yeni televizyonlara nasıl takılır? Işığı yakayım. Bakın. Yeni televizyonlardaki girişler bir tane kırmızı olur, bir tane de başka olur. Ve jack girişi gibi. Fakat bu sarı oraya tam oturmaz. Şöyle göstereyim bakın. Kırmızı yerine tam otururken sarı boş. Tetris'imizi şöyle açalım. Gelmiyor. Sarı kabloyu azıcık oynattığımız zaman gördüğünüz gibi çok gelse de çok kötü geliyor. Çok kötü bir görüntü geliyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Onu söyleyeceğim size. Bunun için iki yol var. Birincisi, bu girişler için küçük bir aparat var. Ona şöyle bir kırmızı, bir tane de sarıyı takıyorsunuz. İkisini de öyle takıyorsunuz. Fakat o da yine boşluk oluşuyor. Ben size şöyle bir kablo önereyim eski televizyonlar için. Şöyle jack girişi gibi. Sarı, kırmızı ve beyaz. Bizim beyaz işimiz yok. Bu kabloyu alıyorsunuz. Şöyle. Bakın göstereyim. Şöyle kırmızıyı kırmızıya video çekerken yapmak zor oluyor. Kırmızıyı kırmızıya, sarıyı da sarıya takıyorsunuz. Beyazı hiç dokunmuyorsunuz. Sarı görüntü, kırmızı ses. Şöyle takayım. Şöyle bir görüntü olacak. Sonrasında bunu bu kırmızıya dokunmayın. Alt takım. Bazı televizyonlarda şurada bir tane jack girişi oluyor. Jack girişine değil, H D M I'nin altındaki yere takıyorsunuz. Tam oturacak. Sonrasında şöyle kontrolcüyle takayım Tetris'e. Tetris'e taktım. Ve tamam. Tetris'i başlattığımızda çok temiz bir görüntü alacağız. Bakın. Çok temiz bir görüntü. Şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi. Ve kesinlikle boşlukta olmayacak. Yine bu ürünü de Trendyol'da falan elektronikçilerde bulabilirsiniz. Böylelikle istediğiniz oyunu açıp oynayabilirsiniz. Örneğin mesela Mario oynayalım. Bakın mis gibi oynanıyor. Şu kontrolcü şöyle oturabilir, oturup kontrolcünüzle Mario oynayabilirsiniz. Öldüm ben. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada ipucu, her gün on dakika oynamakla Tetris'in şarjı en az üç dört gün gidiyor. Haberiniz olsun. Benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu Tetris'i de incelemiştik. Kanalımda videosu var. Trendyol linkini de yine koyarım.